Sadece Ramazan ayında zekat vermeyin. Yani zekatınızın bir kısmını Recep ayında, bir kısmını Şaban ayında, en büyük kısmını Ramazan ayında verin. Haricen diğer aylarda da peyderpey zekatınızı verin. Misalen yüz lira zekatı olan bir kimse bunun elli lirasını Ramazan'da verse, on lirasını Recep'te, on lirasını da Şaban'da verse yetmiş lira yapar. Geriye kalan otuz lirasını da dokuz aya bölerse, yani üç ayların dışında kalan aylarda da eşit miktarlarda veya dilediği şekilde vermeye devam ederse, bu şekilde bir zekat planlaması yaparsa ihtiyaç sahibi olan insanların ihtiyacını gidermiş olur. Ama derse ki ya arkadaş ben daha fazla sevap kazanacağım, Ramazan'ı bekliyorum. Sen Ramazan'ı bekliyorsun ama bak orada insanların da ihtiyacı var. Buna gerek yok. Yani sen daha fazla sevap kazanacaksın diye neden insanlar mağdur olsun? Belki o gerçekten ihtiyaç sahibine vereceğin Ramazan'ın dışındaki zekatı öyle bir ihlasla vereceksin ki Allah sana belki Ramazan'da vermekten daha fazla sevap verecek. Bunu bilebilir misin? Yeter ki ihlasla ver.